Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün shinari taipar 50cc motorumuzun rodajını yapmak için böyle uzak yerlere geldik. Ana yol burada. Böyle yeşilliği görünce gireyim dedim. Şehir o taraflarda. Arkadaşlar, bunun rodajının nasıl yapıldığını size bildiklerimi aktaracağım. Şimdi ilk 500 kilometrede rodaj yapılır. İlk 500 kilometre 5000 deviri fazla geçmemeksizin yaklaşık o da 50 kilometre hıza tekabül ediyor. O hızları geçmemek dikkat edin. Çünkü rodajda motor kısmındaki silindir yerine gidip geldiği için ufak sürtünmeler olacak. Motor çok zorlarsanız o sürtünmeler arası boş kalacak. Dikkatlice sürerseniz fazla zorlamayın, fazla gazlamayın. Bir de bu şinarlerde ilk aldığınızda biraz boğulma, tıkanma sorunu oluyor. O zaten rodaj sonuna doğru bitiyor. Şu an bayağı düzeldi motor. Ben şimdiye kadar 60 arasına kadar zorladım. Zaten 6000 devire, 7000 devire geldi de fazla zorlamadım. Oldu. Bir de hep sabit 5000'de devirde ilerlemeyin. Mesela böyle alıp da 40-50 kilometre sabit 5000'de gitmeyin. Bir 30 devre düşün, bir 5000 devire çıkın, bir 40.000 devre çıkın. Hani hafif hafif gazlayın ama 5000 deviri geçmemeye dikkat edin. Hani bende böyle bilgiler var çünkü ben de böyle edinebildim. Bu şekilde yapıyorum. İsterseniz araştırıp o şekilde de rodaj yaparsınız ama ben bu şekilde yapıyorum. Şöyle kısa da bir çekeyim Shinari'yi. Yeni bir benzin musluğu ekledim buna. Şu şekilde filtre taktım. Benzin pislikleri gitmesin, parçacıklar gitmesin diye öyle bir şey yaptım. Şöyle çekeyim. Ön çamurluğu değiştim. Ön çamurluk şuraya kadar geliyordu. Buradaki bütün çamur hep motor bloğuna atıyordu. Ben de buraya böyle bir şey yaptım. Gördüğünüz gibi tüm çamur zaten motora sıçratmıyor. Bu şekilde. Eğer kafanıza takılan bir soru falan olursa bana mesaj atın. Ben her türlü yardımcı olurum. Kendinize dikkat edin. İyi günler.